Ya sırtımıza alıp taşıyoruz, ya ayağımızın altına alıp çiğniyoruz. Öğrenemedik bir türlü yan yana yürümeyi. Ölmemek elimizde değil ki bizim. İyi yaşamamak beni tek korkutan. Cehennemi gerçekten bilmek mi istersin? Dünyada cehennem, ehil olmayanla konuşmandır. Uyan, uyumak için önümüzde sonsuzluk var. Her ağızda bir yemin artık. Sakın ha inanmayın. Biri bir şey mi söyledi? Söze değil, söyleyene bakınız. Dert içinde sevinci bul da yaşa. Haksız düzende haklı ol da yaşa. Sonu nasıl olsa yokluk dünyanın. Varından yoğundan kurtul da yaşa. Girme şu alçakların hizmetine. Konma sinek gibi pislik üstüne. İki günde bir somun ye ne olur. Yüreğinin kanını iç de boyun eğme. Yaşamak elindeyken bugüne bugün ne diye bırakır yarını düşünürsün. Geçmiş, gelecek kuru sevda bütün bunlar. Kadrini bilmeye bak avucundaki ömrün. Epey şey öğrendim diyordum kendi kendime. Çok az şey kaldı diyordum anlamadığım. Aklımı başıma alınca ne göreyim? Ömrüm yel gibi esmiş gitmiş. Hiçbir şey öğrenmeden kala kalmışım. Vefasız dünya diye yakınıp durma. Dünya elindeyken tadını çıkarsana. Herkese vefalı olsaydı dünya, sıra mı gelirdi senin yaşamana? Geçmiş olan dünden hiç yad etme. Yarın da gelmemişken feryat etme. Düşünme geleceği de geçmişi de. Şimdi şen ol da yaşamı berbat etme. Her sabah yeni bir gün doğarken bir günde eksilir ömürden. Her şafak bir hırsız gibidir elinde bir fenerle gelen. Ayrılığın, özlemin, her şeyin bir hazzı var. Seni anlamak da güzel, seni beklemek kadar.
Dünya 3-5 bilgisizin elinde, onlarca her bilgi kendilerinde. Üzülme, eşek eşeği beğenir. Hayır var sana kötü demelerinde. Eğer her şeyini kaybetmişsen ve cebinde bir ekmek alacak kadar paran kalmışsa, git kendine bir demet menekşe al ve ruhunu besle. Bence bu çok anlamlıdır ve kişinin öncelikle ruhunu beslemesi lazım. Yaşamını akla uydurman gerekir ama bilmezsin akla uygun olan nedir. Bereket eli çabuktur zaman ustanın, başını vura vura sana da öğretir. Gerçek eren içinde kir tutmayandır. Varlığını korkusuzca hiçe sayandır. Bu topraklar üstünde en temiz kişi sağlığında toprak kesilmiş olandır. Ey sevginin sırlarından habersiz yaşayanlar! Bilin ki tüm varlığın baş kaynağı sevgidir, sevgi. Niceleri geldi, neler istediler. Sonunda dünyayı bırakıp gittiler. Sen hiç gitmeyecek gibisin değil mi? O gidenler de hep senin gibiydiler. Var mı daha ağır yük zamanı çekmek kadar? Yaşama sebebimsin, su kadar, ekmek kadar. Ayrılığın, özlemin, her şeyin bir hazzı var. Seni anlamak da güzel, seni beklemek kadar. Bu zamanda az dostun olsun, daha iyi. Herkesle uzaktan hoşbeş edip geçmeli. Can gözünü açınca görüyor ki insan, en büyük düşmanıymış en çok güvendiği. Yalan. Bu dünyaya gelip gitmemizin kazancı nerede? Ömrümüzün umut ipliği ne oldu, nerede? Bu feleğin çemberinde nice temiz canlar yandı, kül oldular. Hani dumanları, nerede? Durmadan kurulup dağılan bu yerde hiçbir dost arama. Güvenilir bir sığınak, hiç. Bırak acı yüreğinde konaklasın. Olmaza çare arama. Kimse sana gülmeden sen acıya gülümse. Yaşamana bak.
Bir yol varsa hakikate varan, bir yolcu lazım kendini arayan. Bir hancı varsa yolcuları ağırlayan, bir aşk lazım yola koyduran. Yolcu yolsuz olmaz, gönül ehli yolda kalmaz. Aşk olmadan yol alınmaz. Bilge, yüce varlığın seyrine dalar. Gafil ise onda dostluk, düşmanlık arar. Deniz, deniz olduğu için dalgalanır. Çöpe sor, hep onun içindir dalgalar. Hep arar dururdum dünyaya geleli, alın yazısını, cenneti, cehennemi. Hocam kesti attı sağlam bilgisiyle, alın yazısı, cennet cehennem sende dedi. Tanrı gülüşünle öfkeni almış senin. Birinden cennet yapmış, birinden cehennem. Sen cennetimsin benim, ben senin uslu kulun. Açılsın kapıları bana cennetimin. Ne mutlu adı sanı bilinmeyene, ipeklere, kürklere bürünmeyene. Anka gibi iki dünyadan da geçip bu viranede baykuşa dönmeyene. Seni aramaktan dünyanın başı dertte. Zengine de göründüğün yok, fakire de. Sen konuşursun da biz sağır mıyız yoksa? Hep kör müyüz? Sen varsın da görünürde. Sevdiğini mertçe seven kişi, pervane gibi özler ateşi. Sevip de yanmaktan korkanın masal anlatmaktır bütün işi. Sevgiyle yoğrulmamışsa yüreğin tekkede, manastırda eremezsin. Bir kez gerçekten sevdiğin bir dünyada, cennetin cehennemin üstündesin. Yaşamanın sırlarını bileydin, ölümün sırlarını da çözerdin. Bugün aklın var, bir şey bildiğin yok. Yarın akılsız, neyi bileceksin?